25 Ekim, gün 33. Bazen değiştiremeyeceğimiz şeyleri kabul edebilmek daha büyük bir güç gerektiriyor. Çünkü kabul etmeyi istemediğimiz şeylere boyun eğmek zorunda kalmak ciddi anlamda egomuzu zedeliyor. Ama bugün sabahtan beri yaşadığım teknik aksaklıklarla savaşmaya çalışsaydım akşamı çıkaramazdım büyük olasılıkla. Çünkü değiştiremeyeceğim ya da neden olduğunu bilmediğim şeylerle mücadele etmeye çalışırken sadece moralimden, sadece zamanımdan çalıyorum. Hiçbir şey değişmiyor. Ay, beni yordu günün sonuna kadar. Çünkü 37 dakika kayıt yaptıktan sonra sesin cızırtılı olduğunu anlamak. Gerçekten bazen bir şey olmuyorsa olmuyordur. Bırakmak lazım ucunu. Ama bu vazgeçmek anlamında değil. O anda yapmaya çalışmaya devam etmekten ara vermek. Bu kadar. Bu aradan sonra geri döndüğümde her şeyi düzgün, istediğim haliyle yapıp gerçekten olması gerektiği gibi işi hak ettiği güzellikte, iyilikte yapabilmek için belki de okun biraz geri çekilmesi gerekiyordur diye avunuyor da olabilirim. <laughs> Büyük sorunlar yaşıyorum. <laughs> Merkür de gerilemiyor ama neden böyleyiz? Değiştirmeyi becerebilecek güç, değiştiremeyeceğin şeyleri kabul etme gücü. İkisini bir araya getirdiğinde hayat çok daha kolay, çok daha keyifli. Hepimize kolaylık ve keyif dilerim.